Tamam, kurtardı o zaman. Tamam, gel.
Cemile çek. Cemile çek buraya. Mekanizmayı da çek.
Böyle olması lazım bu kurtarmak için.
Sağlam kişiler gelsin bu tarafa.
Çocuklar bir nefes alsaydı.
Az bekleyin.
Bir nefes alsınlar.
Olan sen neden aldı, ben gideyim oraya.
Daha yeni çıktılar.
Bismillah.
Yoruldular.
Ha baban aşağı mı indi?
Yok gelenleri değil, bilmiyorum aşağıdan. Geldiniz mi siz? Hani gelenleri?
Dayı aşağıda adam çok dayı.
Aşağıdaki adamı demiyorum ben. Burada.
Hamallar mı?
He.
Hamallar burada.
He tamam dur. Az iki nefes alsın Mustafa, iki nefes.
Şurada Hüseyin lazım bana bir de yanında yani kardeşi mesela.
Ya bu hadi ya.
Hadi dinlensin adam hadi ya. Bir dakika
yazacaksın. Dalga geçme. Hadi uzun şey yapma.
Ne?
Hadi uzun şey yapma.
O zaman azıcık süreceğiz. Bak burada biz
Hadi dinleyen dinleyene götürürüz hadi.
Sakın dalga geçme.
Hadi tamam hadi hadi.
Dalga mal geçiyor.
Tamam tamam.
Hadi
Tamam.
Tamam.
Yanında yani kardeşi mesela.
Ya bu hadi ya.
Hadi dinlensin adam hadi ya.
Bir dakika yazacaksın. Dalga geçme. Hadi uzun şey yapma.
Ne?
Hadi uzun şey yapma.
O zaman azıcık süreceğiz. Bak burada biz
Hadi dinleyen dinleyene götürürüz hadi. Hadi tamam hadi hadi. Hadi.
Dalga mal geçiyor.
Tamam tamam.
Hadi yapma.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Kemal abi sen öyle gel.
Bir gelsin bir
Akraba bir kişi gelsin şimdi.
Sağlamlar gelsin.
Yavaş. Hadi abi. Yola bize bak arkadaşlar.
Abi sen ben sen şusun.
Ben mi?
En öne geç. İki kafalı iki.
Ortaya mı? O zaman siz de. Heh, hadi gel.
Abi omuzdan al ya, omuzdan al. Dur.
Hadi.
Dur, dur. Abi omuzdan al. Kalk hadi. Al şunu. Al, al, al.
Ben oraya geleyim. Sen buraya gel.
Gel, gel, gel.
Gel buraya.
Gel, gel, gel. Al, dur. Ay dur.
Gel.
Vur, vur, vur,
Tut abi yardım.
Tamam, sen yoruldu. Sen yavaş olamayacağız. Ne oldu? Tamam mıyız? Haydi.
Burası kayıyor.
Yolumuz olmadığı için, yol alamadığımız için teleferikle taşımak zorunda kaldık. Çünkü o mesafe tabutu taşımanın en zor olduğu kısımlardı. Daha önce yaklaşık 13 yıl zaman zaman yer sahiplerinden müsaade istedik yol için. Ama bazı yer sahipleri razı gelmedi. O yüzden başaramayınca mecburen teleferik sistemi kurdum ve yüklerimi onunla taşımaya başladım. Yaklaşık mezarlığa kadar 300 metre civarında bir yola ihtiyacımız var. Ama yine mezarlıktan sonra yolu olmayan benim gibi mağdur aileler de var. Toplamda benimle birlikte 6 kişi, 6 aile, 6 ev yola ihtiyacı var. Yani köyümüzün alt küme evleri ve üst küme evlerine yolları var. Fakat orta küme evlerinin yolu yok. Bu iki mahalle arasında kalan orta mahallenin yola ihtiyacı var. Bizim mezarlığımızın bulunduğu yerde 4 farklı ailenin mezarlığı var. 2 tanesi faal kullanılıyor, 2 tanesi de yolu olmadığı için cenazesini o mezarlıklarına defnetmiyorlar. Teleferikle 110 metre ama bu en dik olan bir kısım, yani çok zahmetli taşıması. Zahmetli olan dik yokuş çıkıyorsun. O yüzden hani teleferiği zaten bu yüzden kurduk.